Günaydın. Uyandım, kahvaltımı yaptım. Ufak bir cilt bakımı yapmayı düşünüyorum. Onu da sizlerle paylaşayım. Aslında çok da cilt bakımı denmez. Sadece e, çok fazla cilt ürünü kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. La Roche-Posay'in bir yüz temizleme jeli var bende. Bunu kullanıyorum. Çok da kullanmıyorum. İki haftada bir yapıyorum. Çünkü yüzümde bir çeşit bir egzama, kuruluk gibi bir şey var. O yüzden çok cilt ürünleri falan kullanmıyorum. Sadece böyle çok sivilcelendiğini hissettiğim an ya da sivilcelenmeye yakın bazen bunu kullanıyorum. Şunu da BİM'e gelmişti. Ufak yirmi lira. Aslında benim cilt doktorum bunu kullanmamı hiç önermiyor. Ayda bir kere kullanacaksan kullan, hadi sivilcelerin arttığı zaman falan diyor da. Yani şu an cildim gayet güzel ama e, yani tam sivilcelenme dönemine geçiş yapıyoruz diyelim birazcık. Bazen mevsim geçişlerinde aşırı artıyor. Benim daha öncesinden hiç sivilcelerim falan yoktu. Hatta ben ergenliğimde bile sivilce hiç çıkarmadım. Çünkü sürekli gün içerisinde yüzümü üç dört kere soğuk suyla yıkadığım için hiç öyle çok bir sivilcelenme geçirmedim. Sadece e, ergenken de kaşımın ortasında çıkıyordu birkaç tane. Böyle kaşımı birleştirecek kadar büyük çıkıyorlardı. dört beş tane falan çıkıyordu. Onlar beni çok rahatsız ettiği için sürekli kaşımın ortasına soğuk su ve buz uyguluyordum. Öyle geçirdim. Şimdi de çıkan sivilceler biraz iz yapıyor gibime geliyor. Onu engellemek için bununla yüzümü yıkayacağım. Birazcık bir pompa buraya sıkıyorum. Azıcık bir şey. Zaten az önce bir sıktım. Biraz bekletiyorum yüzümde. Tekrar şunu çalıştırıyorum. Şöyle ayarına basıyorum. Üzerine de birazcık aldım. Şöyle yüzüme yediriyorum. Şu tarafta da ayna var, ona bakıyorum. Ben birazcık göz, gözümün çevresinde gözüme doğru da yapıyorum. Çünkü sadece göz makyajı yapıyorum ve en çok makyaj kalıntısı falan burada kalıyor. Ya orada ya dudağımda kalıyor. O yüzden bunların üzerine sıkalıyorum. Çünkü ten makyajı hiç yapmıyorum. Sadece yüzüme bir nemlendirici sürüyorum. Onu da göstereyim size birazdan. Zaten bu köpüren bir şey değil. Sadece yüzüme bir nevi masaj yapıyorum. Onu da yavaş, en düşük ayarda yapıyorum. Ve şu an yüzüm yanmaya başladı bile. <laughs> Yani bu birazcık yüzümde kalırken ben hemen dişlerimi fırçalayayım. Şu Whitening yazan <laughs> doğru mu okuyorum onu da bilmiyorum. Şu diş macununu kullanıyorum. Bunu seviyorum. Bir de uzun yıllardır bir e, Vlogger'da görmüştüm. Şunu kullanıyorum. Ben çok çay içtiğim için Clinomin. Sigara ve çay içenler için çok fazla çay içtiğim zaman dişimde sarı kalın bir tabaka oluşuyor. Bunu kullandığım gibi direkt yani tamamını alıyor diyebilirim. Florürü yüksek, o yüzden günde sadece bir kere kullanıma uygun. İkinci kere kullanınca dişin minelerine zarar veriyormuş. Hatta diş doktorum dedi gün içinde sakın bunu iki kere falan kullanma diye söyle de. İlkini bununla yapıyorum, ikincisini de onunla yapacağım. Hemen geliyorum. Yüzümü yıkadım. Yüzüm bayağı dediğim gibi kızardı. Çünkü cildim çok hassas. Kağıt havluyla kuruluyorum yüzümü. Normalde de hep kağıt havluyla kuruluyorum. Havlu yüzümü çiziyor çünkü. Ve böyle şey bir kızarıklık oluşturuyor yüzümde. O yüzden hep böyle kağıt havluyu yavaş yavaş bandırıp bandırıp çekiyorum. Bazen unutup kağıt havluyu bile böyle bir anda sürünce o bile bazen iz yapıyor. Dişlerimi fırçaladım. Cildimi yıkadım. Şimdi nemlendirmeye geçelim hemen. Bir de şu La Roche-Posay'in nemlendiricisini kullanıyorum. Bu da neredeyse bitti. Şu an zorlayıp çıkartacağım içinden. Ama bayağı bir akıyor. Yani şu an bitmiş gibi gözüküyor da akıyor niyeyse. Geçen gün bir denedim, akmadı. Yenisini sipariş edeceğim de biraz indirime girmesini bekliyorum. Hani ilk aldığım zamanlar ben bunu yetmiş seksen lira civarı bir şeydi. Şu anda iki yüz kırk iki yüz elli lira civarı gidip geliyor. Sonrasında bir daha aldım. Yani bu alacağım ya üçüncü ya dördüncü falan olacak. Bir de stok da yapmak istemiyorum. Çünkü ya tarihi geçebilir. Tamam, sürekli bunu kullanıyorum ama neredeyse bu beni altı yedi ay götürüyor. Yani evlendiğim zaman almıştım bunu yeni. Dü- düğün zamanı almıştım. O zamanlar kullandım bir. Çok böyle yüzümü her gün her gün nemlendirmiyorum. Çünkü zaten karma bir cilde, cilde sahip olduğum için çok gerekmiyor. Yüzüm böyle nemlenirken hemen yatağı toplanı, toplayayım. E, hazırlanalım. Dışarıya çıkacağız. Etlik'te bir çantacı var. Oraya gideceğiz. Çekebilirsem oraya çekerim. O çantacıyı da çok seviyorum. Size geçen videomda zaten bahsetmiştim. İnşallah yeni modeller gelmiş midir diyeyim, gelmemiş midir diyeyim. Çünkü gelmişse batarız, gelmemişse de üzülürüz gittiğimize.
Şimdi hazırlandım. Üstümü başımı giyindim. Takılarımı taktım. Makyajımı yaptım. Evden çıkıyorum. Oraya gidince çantaları size göstereceğim. Yeni bir günden herkese merhaba. Bu akşam babaannem, halam, dedem bir de annemler bana yemeğe gelecekler. Size neler hazırladığımı hemen göstereyim. Dün akşamdan biraz hazırlık yaptım. Geriye kalanları da bugün hazırlayacağım zaten. Hemen onlara geçelim. Öncelikle dün akşamdan patates haşlayıp onu blenderdan geçirdim. Normalde blenderdan geçirmeyip eziyordum aslında ama patates ezeceğim olmadığı için blenderdan geçirdim. Biraz böyle yapış yapış bir hissiyatı oldu ama bence gayet e, tadına baktım. Güzel olmuş. Sunarken herhalde farklı olacak tadı. Onu da bilemiyorum artık. Sucukları ve e, salamları böyle ince ince, sucuk değil pardon, sosis ve salamı böyle ince ince doğradım. Bunları hemen üzerine yayacağım da bunu da çok hazırlamışım herhalde. İç malzemesi şu an bana birazcık fazla gibi geldi. O yüzden tamamını kullanmayacağım. Sosisleri biraz çıkartıp biraz salam ağırlıklı koyacağım aşağıdan. Bence böyle iyidir. Ben dana sucuğu falan sevmiyorum. Bana çok ağır geliyor. O yüzden normal piliç sucuk kullanıyorum. Aslında bu da zararlı biliyorum ama yani sevmediğim için mideme dokunuyor. Yedikten sonra beni çok rahatsız ettiği için böyle yemeği tercih ediyorum. Zaten birçok yemek çeşidi var. Onları da hemen şimdi size göstereceğim bu bittikten sonra. O yüzden bence kumpirden bu kadar yeterli. Dünden biraz mısır çıkarmıştım difrizden. Bir de garnitür. Bunu yoğurtlu bir e, sos yapıp sonradan ilave etmek isteyenlere vereceğim. Mısırları da şöyle koyuyorum. Birazcık hasta gibiyim, bilmiyorum. Dünden beridir birazcık burun akıntım var ama alerjiden kaynaklı mı başka bir şeyden mi bilmiyorum. Mevsim geçişindeyiz, alerji de olabilir aslında ama tam emin değilim. Yalnız ben malzemeleri bayağı bayağı bir çıkarmışım. Hepsinden fazla fazla kaldı. Bir de bunun üzerine zeytin dilimleyeceğim şimdi.
Mantarlı bir fırında mı yapsam yoksa tavada mı yapsam şu an karar veremiyorum. Ama mantarlı, tavuklu böyle e, kışlık kavanozlarım var. Onlardan bir tanesini açıp üzerine döküp tavuk sote gibi bir şey yapacağım. Ama üzerine kaşar döküp fırına da verebilirim. Ya da sadece yemek olarak da yapabilirim. Şu an çok kararsızım o konuda. Bunları yaparsam yanına pilav yapmak zorunda kalır mıyım bilmiyorum. Şu an sadece minik minik bunları küp küp doğrayacağım. Bütün işlerim hazır olduğu için birazcık ağırdan alıyorum zaten. Çok acele etmiyorum. Bir de bu bıçakları Ikea'dan almıştım. Bunlar aşırı keskinler. Beni bayağı bir korkutuyorlar da. O yüzden böyle tavuk falan keserken ya da bu bıçağı kullanırken biraz yavaş ve dikkatli olmaya özen gösteriyorum. Korkuyorum çünkü. Sürekli kendimi bıçaklarla kestiğim için. Tavuk göğsünde de şöyle ufak tefek şöyle pis şeyler çıkıyor. Bunlardan da hiç hoşlanmıyorum. Benim için tavuk böyle pürüzsüz, net ve yağsız olması lazım. Böyle şeyler ağzıma gelince tiksiniyorum. Şansa kadere bir de bir tane bile bıraksam o bana gelir. Hani bazı insanlar böyle şey yapmazlar. Hmm, hatta herkes neredeyse böyle yağlı yağlı sever ama ben hiç sevmem. Tavuğa bile dokunmaya yeni yeni alıştım diyebilirim. Hatta evlenmeden önce alışmaya başlamıştım. Tavuğa falan hiç dokunamıyordum. Tavuğa, ete, gerçi ete hala dokunamıyorum. Hatta kıyma falan yaptığım, kullandığım zaman eldiven falan takıyorum. Aşırı midemi bulandırıyor. Sadece kıyma, yani kırmızı etin faydasını sadece şeyle alıyorum. Köfteyle. Bir de arada sırada yemeklerin içinde varsa oradan yemeye çalışıyorum. O da çok sevdiğimden de değil yani. Sırf faydası olsun diye. Haftanın beş günü tavuk yesem bıkmam. O da sadece tavuk göğsü. Şimdi ise dünden haşladığım karnabaharlar burada. Ee, iki tane orta boy karnabaharı çok minik minik yapmaya çalıştım. Yani dalmayacak kadar küçülttüm. Şöyle. Şimdi ona bir sos hazırlayacağım. Yumurtalarım small olduğu için ben dört tane kullanacağım.
Hiçbir tarife bakmadım. Kendi kafamdan yapıyorum. Yani göz kararı ne kadar olursa bir su bardağı süt ekliyorum. Kıvamına bakarak un ekleyeceğim. Ama yine de ölçü veririm. Şöyle tepeleme iki yemek kaşığı önce bir koyacağım. Bunu karıştırıp hemen bakayım nasıl olduğuna. Küçük çırpıcı tek kalmış. Büyük çırpıcı makinede şu an. Ay birazcık. Şu. Bir silme yemek kaşığı daha koydum. Sosu biraz emmesini bekleyeceğim. Ben de sofrayı hazırlamaya geçerim. Bu arada çeyizime alıp da memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim. E, Tefal'in düdüklü tenceresini almıştım. İnternette çok fazla bir şey yok. Videosu yok. Olduğu kadarıyla ben de kullanmaya çalıştım. Şimdi onun da bir açıklamalı videosunu atarım büyük ihtimalle. Çeyizimi alıp da memnun kaldıklarım diye birkaç part video çekmeyi düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Çünkü ben daha öncesinden çeyiz yaparken çeyizimi alıp da memnun kaldıklarım videolarını aşırı derecede izleyip onlara yönelik çoğu çeyizimi almıştım. Hatta kendi deneyimlerime de güvenerek aldım. Bence böyle bir video çekmeliyim. Daha öncesinden bir arkadaşımdan hatta böyle bir fikir gelmişti. Ben de biraz deneyimlemek istedim ürünlerin çoğunu. Düdüklü tenceremi üçüncü, dördüncü defadır falan kullanıyorum. Sistemini yeni yeni çözmeye başladım. İlkinde hani beş dakika pişirip sonra tekrar kapattım. Bu arada bulaşık makinesi çalışıyor. Sabahtan beridir sessiz bir şekilde çalışıyor. Ben videoyu açtığımda tak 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 sesler gelmeye başlıyor. Hadi hayırlısı. Şunlar çok tatlıymış. Batıkent'teki Gimsa'ya geldik de. Orada birkaç tane çömlek çeşidi alacağız. üç doksan dokuzmuş bu. Bana bunlardan lazım aslında ama çok kusurlular. Yani kenara çatlamış falan. O yüzden bilmiyorum şu an. Alsam mı almasam mı? Aa, bu çok tatlı. Küçücük.
Basıyor değil mi o diye?
Şunu aldım on dört doksana. Şunları beğendim. otuz iki buçuk liraymış. Şöyle ahşap görünümlü. Şunlar var mutfak için.
Şöyle seyahat tipi kozmetik dolum seti var. İçinde lif var. üç tane küçük krem koymak için bir tane tarağı. üç tane de pompalı bir şey var herhalde. Fiyatı da on dört doksan. Bana şöyle aşırı küçük bir süzgeç lazım. Metal süzgeç var burada ama çok, yani bence pahalı. Maksimum bedeli on on beş lira olması gerekirken ve bilindik bir marka falan da değil. Yani kiri şey paslanır mı bilemediğim için otuz beş lira vermeyeceğim tabii ki de buna. Sadece işte böyle iki kişilik pirinç, bir, bir su bardağı pirinç yıkamak için küçük bir süzgeç lazım da o da bence değil. Diğeri otuz dokuz doksan, büyüğü var altmış beş lira. elli lira da var. Bakır cezveler de var. Çok güzeller. Bakır ve e, toprak cezvelerden bence tadı daha güzel olur diye düşünüyorum. Kahve içmiyorum ama yine de güzel olur bence. Şöyle tekli çiçek koymak için cam karaflardan var. Bunlardan beş doksan dokuz. Çok tatlış. Bunu beğendim. Bir de şöyle var. Şöyle de var ama bunu çok beğenmedim. Şu da çok güzelmiş. on altı buçuk lira. Kız kardeşim bundan bir tane aldı. Şurada turunculusu var. Şurada morlusu var. Yani bayağı bir çeşitleri var. <laughs> Bayağı telefon salladım aslında ama kusura bakmayın. Şöyle boydan boya göstereyim beğendiğiniz olursa. Bundan kız kardeşim de var, en küçüğümüzde. Ben de çok beğendim. Balkona falan koyarız. Bir de bayağı bir su alıyor içine. Biz eşimle beraber çok su içtiğimiz için bize bayağı şey geliyor. Güzel geldi. Çileklisini de beğendim aslında. Ama ananas daha pipeti uzun olduğu için daha kullanışlı. Bir de akıtmıyor zaten. Burada bir tane cam şekerlik var. Çok güzel. Şöyle kapağı açılıyor. Gayet güzel. kırk lira. Şunların dokusu falan o kadar hoş ki. Yani inanılmaz bir şeyleri var. Elledikçe elleyesiniz geliyor. Bunlardan porselen kapak Selena yazıyor. Bunları da işte tezgah üzerinde de kullanabilirsiniz. Bence mutfak tezgah üzerinde de güzel olur. Hatta bu benim mutfağıma acayip uyumlu. Bunu beğendim. Ama tek bir tane için ne koyacaksın işte içine? Bu kadar da tuzun da olmaz. Ya da ne bileyim çay. Aynen, en mantıklı çay olur buna. Bir de şöyle karesi de var. Çünkü çay çok tüketiyoruz. O yüzden en mantıklı çay olur. Bir de şöyle kaşıklığı var. Bu da çok güzel ama işte çabuk deforme olmuş. Üzeri, üzeri böyle şey çizik çizik. Ama yapısı çok hoş.
Kaşıklık yirmi altı doksan. Şu kırk dokuz doksanmış. Şu toprak renkli şeylere, toprak kupa şekillisi sihirli renkli diyor ama şu rengine bayıldım. dokuz doksan çok da güzel. Alsam mı almasam mı kararsızım. Ya bence bunların içinde kahve daha keyifli olur gibime geliyor da bilmiyorum. Şöyle aşağıda beyazlısı var. Hafif mavili, yeşilli, koyu renklisi. Şurada tamamen yemyeşil var. Sadece bunun altı toprak oldu ve ham maddesinin toprak olduğu belli. O kadar. İçi de yeşil. Bu da dokuz doksan. Tamamen böyle siyahlı da var. Şurada harfli kupalardan var. on dört doksan bunlarda. Olan harfleri zaten yazmışlar. Benim işime yarayanlar var mı? Yok. Kupalarda. Bu arada bu harfli kupalarda on dört doksan. Bilin bakalım kim arabada kalmış? Ne yaptın sen? Çok mu durgunsun aşkito? Babamın arabası bende. Öncelikle söylemem gerekirse bayağı bir soğuktu ve çok kalabalıktı. Yapma, yapma Kidoş, yapma. Ya. Pes pes. Yapma, baba kızar. Gimsa çok soğuk ve ya içi sıcaktı aslında ama dışı çok kalabalık, içi çok kalabalıktı pardon. Batıkent'teki Gimsa'ya gittik bugün. Bayağı bir yorucu geçti. Sabah babamla beraber kahvaltıya gittik. Babam, eşim, babaannem, dedem falan hepimiz ailecek bir kahvaltıya gittik. Tabii biz geç gittiğimiz için geç oturduk biraz. Ee, yani çünkü bir önceki gece kızlarla falan film izledik, uyuduk. Biraz geç uyuduğumuz için. Bu arada saçım da bayağı bir hem uzadı aşağı doğru hem de sarılaştı. Mor şampuanla yine grileştireceğim bunu da. Gimsa'ya gittik. Gimsa'da aslında daha fazla çekim yapmayı düşünüyordum ama o kadar kalabalıktı ki telefonu her elime alıp video çektiğimde herkes etrafımda bana bakıyordu ve daha hala bu duygumu tam yenebilmiş değilim. Normalde biraz böyle şeyimdir, atılganımdır, seriyimdir. Hani böyle konuşurum ederim ama telefon kısmına pek alışabilmiş değilim. İnşallah ona da en yakın zamanda alışacağım. Bu arada bu aralar bir telefon bakıyorum aslında. E, telefon almayı düşünüyorum ama iPhone on üç Pro Max almayı istiyordum en çok ya da on iki Pro Max almayı düşünüyordum. Ama piyasası çok yükselmiş. on üç Pro Max otuz beş bin küsürlere çıkmış. Yani otuz beş milyarım olsa ben arabamın modelini yükseltirim zaten. O yüzden on üç Pro Max halim tamamen yatışta. on iki Pro Max'te yatışta. on bir Pro Max bakmaya başlarım belki.
Ya da eşimin telefonunu alabilirim. Hemen üstümü başımı değiştirip duş alıp yatmayı düşünüyorum. Neyse, lafı çok fazla uzatmayayım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.